Hazreti Hacer örneğini unutmayın çocuklar. Çölde en olmayacak şeyi arıyor, suyu. Çünkü oğlu susuzluktan ölüyor. En iyi motivasyon kitapları peygamberlerin hayatlarıdır. Bunu unutmayın. Özellikle peygamberimizin hayatı. İşte Hazreti Hacer oradan oraya koşuyor. Su arıyor. Çölde su olmaz. Ben orada olsam derdim ki ya boşuna koşturma bacım ya, ne kadar yorulmuşsun. Ter içinde kaldın. Ama buldu. Yani o çabaya ihsan etti, ikram etti Allah, öyle derler. Seyit Onbaşı'ya da o gücü ikram etmişti, ihsan etmişti. Süleyman Paşa'ya da sal yapmayı ilham etmişti. Ondan sonra da onu yapınca da, elinden geleni yapınca da deprem göndermişti, kaleyi yıkmıştı. Kapılar açmıştı yani bir anlamda. Bir kapıyı kapatan bin kapı açar diyoruz ya, Ya Rabbi kapıları aç falan diye dua ediyoruz. Ha bu işte.